Birey olarak hangi özelliklerimizin gerçekten bize ait olup olmadığını nasıl anlayacağız?
İnsan anne ve babasının ve tüm geçmişteki nesillerin genlerinin toplamı. Kendisine ait nesi var?
Ama biraz önce siz söylediniz, kendine ait nitelikleri diye cümleye başladım.
Evet ama kendisine ait olan niteliklerin hepsi zaten atalarından geçme. Toplum içinde büyüyor, öyle değil mi? Toplumda adamı şekle şemale sokuyor tüm nitelikleriyle. O yüzden ortaya çıkan adam esasen atalarının ve toplumun ürünü. Şimdi bu ürün olarak bir kişi var ortada. Şimdi bu kişi nasıl toplumda yer alacağının kararlarını, değerlendirmesini yapmak. Ama bu kendisine has diyemeyiz. Toplumun ürünü olarak var. Hem karakteri olarak hem de toplumun değerlerini, değerleriyle büyüyen biri olarak.
Kişisel özellikleri bakımından topluma on üzerinden dokuz fayda sağlayabilecek e, bir konuda özelliği varken keşfedemediği için on üzerinden üç fayda sağlayabilecek bir şey yapıyor topluma.
Hı.
E, bunu nasıl değiştirebiliriz peki? Nasıl keşfedebilir kişi ya da toplum?
Toplumun desteği olmadan keşfedemez. Eğer toplum, şimdiki toplumda mesela keşfedemez. Çünkü, çünkü toplum egoistçe davranıyor, değil mi? Herkes kendi ha- alma arzusunu tatmin etmeye çalışıyor. O yüzden herkes kendisini düşündüğü bir ortamda kişi kendisini egoistçe realize etmeye çalışsa da mutlu olamaz. Başarılı olması da mümkün değil. O yüzden de toplumda bir sürü her akşam haberleri açarsanız saçma sapan şeylerin olduğunu görürsünüz ülkede. Tüm dünyada işin açıkçası.